Şimdi Gökhan ve Ömer Faruk'un filmleri var. Evet. Bu evet. Kendi Yolumda.
Kendi Yolumda.
Onun fragmanını görelim, filmimizin fragmanını. Buyursunlar. Bravo, işte alkış, alkış, alkış. Evet. Şimdi bunu da ancak Ömer Faruk'la yapabilirdiniz.
Tabii ki.
Bu çünkü yenilikçi adam, büyük yönetmen. Herkesin, bütün farklı seslerin ilk filmleri, önemli işleri hep Ömer Faruk.
Bizim ilk klibimizde
Evet, sayesinde
Beraber çalışmıştık.
Benim de ilk filmim.
ortaya çıkabiliyor.
İlk film, ilk klibi.
Benim de ilk filmim.
Öyle mi? Evet. Herkesin ilki. Yani <laughs> evet. Yani, müthiş.
Biz de beraber de çalıştık.
Beraber de çalıştık.
Sınav filminde çalıştık.
Müthiş adam, müthiş bir sükunet, müthiş bir anlayış, ego problemi olmayan bir sanatçı. Her şeyden önce Ömer Faruk.
beni yerimde tutabilen tek kişi olabilir.
Evet. Müthiş, müthiş, müthiş. Peki Gökhan Özoğuz Adana'da gittiği tamircide bir tamirci çırağı olan Ömer Ali ile karşılaşır. Ömer Ali'nin kendisine dinlettiği şarkıyı beğenir ve işin peşini bırakmamasını söyler. Baskıcı babasının yanında çalışmakta olan genç tamirci Gökhan'a sen de benimki gibi bir aileye, benim doğduğum gibi bir tamirhaneye doğsaydın Athena Gökhan olabilir miydin sorusunu yöneltir. Gökhan bu sorudan etkilenir ve arabanın tamirini beklerken uykuya dalar. Komedi ve dramı birleştiren filmin devamını Gökhan'ın kendini Adana'nın zorlu mahallelerinde büyüyen bir tamirci çırağı olarak gördüğü rüyası getirir. Hakikaten bu heyecan verici bir iş. Çünkü sinemanın da özellikle salonların çok dolmadığı bir sinema alışkanlığını, yani sosyalleşmenin, sinema, sosyalleşme, sinemaya gitme ritüelinin bugün özellikle gençlerde tartışıldığı günlerde, yıllarda işte böyle hikayelere ihtiyaç var. Yoksa 8 şöhreti bir araya getirip yaptık bir komedi daha değil. Gişe filmi yapılacak durum değil. Bana sorarsan özel hikayelerin dijital platformlarda artık bir teviye aynı bıkkınlıkla bir şeyleri izleyen o dijital platformlar da çünkü kendi sinemasını yaratıyor bir yerden sonra ve ondan herkes memnun değil. Çünkü orada da zeka seviyesi düşüyor. İşte böyle ilham verici hikayelere ihtiyaç var. Çünkü sinemaya gitmenin hedefe kilitlenerek böyle bir işi görmek için ben sinemaya giderim demesi lazım. Yoksa zaten sinemaya gidiyorum, ver bana 8'li 9'lu şöhretli komedi filmi, ver bana kro taklidi yapan adam komedisiyle sinema bir şey yapmayacak.
Evet.
Bu hikayeler sinemaya büyük bir nefes getirecek.
Ne mutlu.
Tebrik ediyorum. Ayrıca da çok ilham verici.
Ne mutlu.
Aslında fikir basit gibi görünüyor ama bayağı bir tartışması var ardından, değil mi?
Ne mutlu. Evet. Evet.
Ha?
Ya çok fazla metafor var içinde.
Yani içine girince zaten biraz daha fark ettik. Yani bir tek hani biri burada değil de başka bir yerde doğsaydı ne olurdu sorusunun arkasından çok daha fazla sorulacak ve cevap verilmesi gereken şey varmış meğerse.
Hmm. Evet.
Onları da filmin içine koyduk zaten.
Peki bu çocuktaki kabiliyetler listesi bitecek mi yani?
Ay şahaneymiş.
Bunun bir sonu var mı bu çocuğun yani?
Gökhan'ın mı?
Evet. Yani bunun mesela yani her
Ben bir anda
Ben şimdi...
şeye mi bunun kabiliyeti olacak? Bunun mesela yapamadığı bir şeyler olması lazım. Bize göstermesi lazım bunlar. Diyelim ki mesela şunları yapamıyorum. Her konuda kabiliyetli.
Ama bakar mısın bu kadar afacan afacan bakıyor. Onu yapamayacağı hiçbir şey yok.
çok utanıyorum şu anda.
Afacan değil. Kızıl saçlı olduğu için bize öyle geliyor.
Hayır yani.
Bir geçmişte böyle
Hayatım niye?
Yok ama
ön kabullerimiz var mahallelerden filan.
gerçekten çok yetenekli ama yani.
Hayır canım yani bakışı duruşu adamdan fışkırıyor yani.
Ne fışkırıyor adam?
Utanıyorum şu anda.
Adamdan hiçbir şey fışkırmıyor.
Zeka.
Sen de kime baksan fışkırıyor diyorsun.
Bir şey söyleyeyim ya, devam ve erotik tarafa
Ne fışkırıyor adam?
Hayır zeka fışkırıyor.
nasıl geçiyoruz? Müthiş.
Şimdi yani gerçekten çok enteresan bir
Zeka mı fışkırıyor? Ya o adam 40 küsür yaşına gelmiş. Bu saatten sonra zeka fışkırsa ne olur, ne olacak?
neyi bir şeyi de kötü yap diyorsun. Ondan kötü, ondan kötü bir şey çıkmaz.
Ben övdüm zaten. Senin orada arkadan dolaşıp tekrar övmene gerek yok.
Yani
Ay Okan.
Övülecekse ben övüyorum.
müthişsiniz. Bak bu ikili
Hayır ben ne kadar seninle hemfikir olduğumu söylemek istedim Okan'cığım.
Ama orada senin orada bir şeyin var, böyle bir kadınsı bir şekilde aman ne fışkırıyor falan filan diyerekten adama giriyor.
Ama sen fışkırmaya takıldın. Ben ondan önce... <laughs>
Yani ne bu? Yani bunda nesi olur? Bunun
Okan biz böyle olduğunu hiç anlamadık.
Allah'tan kızardığım belli olmuyor biliyor musun?
neyi?
Herhalde senin
<laughs>
Hayır övüyoruz diye birbirimize giriyoruz.
260 IQ'un olduğu için bir tek sen anlıyorsun. Oysa biz kompliman yapıyor gibi
Hayır,
Evet.
anladık sabah.
komplimana ihtiyaç yok. Program dürüst bir program. Her önüne geleni övme. <laughs> Burada ben varım.
ya mükemmel. Başka yere gitti konu.
Ben sana aşığım zaten.
Bana aşık mısın?
Ay.
Bunu yazıp imzalar mısın?
Tabii.
Alnına Okan'a aşığım yazabilir miyiz?
Dövme yaptırayım mı?
Buraya Predivice, buraya Okan'a aşığım.
Freddy Weiss.
Peki, müthiş.